Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Göktuğ'yla Çameli'ne geldik. Çameli'nde e, bağ evi gezdik.
No.
Çitalin mağarasına geldik. E, şimdi burada neydi burası? Alpine Garden. Evet, Alpine Garden balık, et ve balık restorandayız.
Evet, alabalık kedi.
Burada, evet, burada alabalık yemeye geldik. Bugün yürüyüşümüz kısaydı. Yaklaşık on bir kilometre kadar yürüdük.
Çino.
Şimdi e, restoranda bu Çino arkadaşımızla birlikteyiz. Kendisi çok tatlı. Göstereyim şöyle. Çino. Çino kuzum. Çino. Bak annem. Bak merhaba de.
Çino.
Sabah biz burada kahvaltı yaptık. Öğlen yemeğimizi de burada e, yemeğe geldik. Şimdi döneceğiz. Artık dönüş yolu. Çameli'ni de görmüş olduk. Çameli de çok güzel bir yer. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Öyle söyleyeyim.
Özellikle Çino. En tatlısı.
Çino.
Bu arada bu arada arkadaşlar şu kahvaltı yaptığımız yerde bir tane daha köpek ve kedi var.
Kuzum.
İkisi de çok tatlıydı.
Evet.
Ama Çino o kadar tatlı bir şey yok.
Niye ya? Çino'yu çok mu sevdin sen?
Ha, çok tatlı.
Çino'yu götürelim mi evimize?
Olur.
Götürelim mi?
Olur. Anne şaka yaptım, şaka.
Ee, gidelim mi diyorlar bunlar?
Merhaba.
Ne? Bu bizim araba mı?
Beş.
Sen neredesin hocam? Aşağıda. O aşağıda seni.
Kış.
Sen gitler bak, beklerler seni.
Çino.
Guduzlar.
Gel.
Yavrumun arabası bu.
Gel oğlum.
Çino.
Gel kızım. <laughs> Gel annem gel.
Çino uykuda yazıyor ya.
Kızlar.
Gel bir seveyim seni.
Nasılsınız?
Oh oh.
Kız dedim burada.
Hadi biz gidiyoruz.
Çino.
Bay bay.
Saldırıyor.
Çino.
Çameli'nde güzel bir sabah kahvaltısı yaptıktan sonra yürüyüş için yola çıkıyoruz arkadaşlar.
Olabilir. Erkekler dehşet oluyor bunlara ya. Değil mi oğlum? Tipe bak. Maymun.
Ne anlatıyorsun sen?
Tipe bak. Şuraya bak.
Ne anlatıyorsun?
Ben erkeğim diyor. Dişilerden uzak. Kardeşim benim ya.
Ne kadar çok konuştunuz siz ya.
Sen ne varsa sende var ya.
Aa, şu da şey bak, daha küçük yavru gibi ha?
Ördek o ördek.
Evet ama yavru değil mi o?
Değil. Yaban ördek.
Yavru.
Şey ergen değil mi o?
Değil.
Ha, boyu mu küçük, <laughs> tamam.
Ördek o ördek. Bunlar kaz.
Biliyorum, hayır şunu diyorum ama.
Onlar kaz, o ördek. Hangisi?
Bak şu.
Tamam ördek o.
O ördek, bunlar kaz.
Yaban ördek.
Canım onu anladım ördek olduğunu. Diğerlerine göre boyu daha küçük ya.
Yaban ördeği. Ördek de gaz farklı şey.
<laughs>
Ergen gibi düşündüm hani. <laughs>
Bak kızıyorlar.
Evet arkadaşlar. Çameli bağ evlerine geldik. Değil mi? Bağ evlerindeyiz. <laughs> Sallıyor muyum acaba dedim. <laughs> Evet. Çameli çok güzel bir yer bu arada. Aa, evet, evet, evet doğru. İnternette gördüğüm bağ evleri.
Çay içmek isteyenler buraya sessiz olalım. Kalanlar varmış. Gezebilirsiniz buyurun dediler.
Evet. Burayı bir gezelim önce. Ay.
Su, suyu görünce
Efendim. Geliyorum.
Biraz biraz geç kaldım. Belki bir dahaki yaşamımızda.
<laughs> Ne oldu bebeğim?
Galatasaray renginde çiçek var.
Öyle mi?
Galatasaray.
Hmm, Galatasaraylıları gösterelim. Bakın Galatasaraylı arkadaşlar. Göktuğ size çiçek bulmuş.
Ama ben B J K'yim arkadaşlar.
Göktuğ B J K ile. Tamam.
Evet.
Gel bakalım.
Ama Be- Beşiktaş diye bir takım olmasaydı Portekizliydim.
Ben de Fenerbahçeliyim. Şöyle geç oğlum hemen.
Tamam da anne Fenerbahçe diye bir takım olmasaydı sen nereliydin?
Heh.
Ama bak içeri girmeyelim burada. Başkaları falan vardı.
Mis gibi havası var. Göktuğ bir gün buraya kalmaya gelelim mi?
Olur.
Kalmaya da gelelim mi?
Olur, hatta kiralarız. Ha.
Zaten öyle.
Ne kiralık mı burası?
Satın almıyoruz oğlum. Kalmaya geliyorsun. Hani otellerde nasıl kalıyorsun rezervasyon yapıp?
Ha biliyorum. Burada da mı kalır?
Evet, burada da öyle.
Ha kira.
<laughs> Kira değil oğlum.
Anne baksana bak ayakkabılar var bak. Burada başka biri yaşıyor.
Hı hı.
Ama yani kalırız. Belki de. Anne, anne bir şey diyeceğim.
Belki de. Hı.
Ben Be- Beşiktaş diye bir takım olmasaydım biliyorsun.
Arkadaşlar.
Göktuğ, şu güllerin güzelliğine bak.
Ama ayrı var herhalde, geçmiyor bence.
Gel bakalım.
Kocaman ayı kutusu kadar kül. Ay kül dedim.
Ah, bak, bu çiçekler de çok güzel değil mi?
Gül var. Kül. Aa.
Gel çiçekleri.
Ama dokunmak yasak.
Evet, dokunmuyoruz.
Kopartmak da yasak arkadaşlar.
Koparmak yasak ama böyle dokunabilirsin.
Başkasının e, çiçeği olduğu için, çiçek bahçesi olduğu için tabii ki de mantıklı.
Evet, tabii ki de dokunmuyoruz.
Havuzu da olduğu için girmemek, kirletmemek, havuzu kirletmemek lazım. Mesela atıyorum buradan çimen kopartıp atacak mısın?
<laughs> Evet.
Çiçek kopartıp atacak mısın? Doğa da mahvolur, çiçekler de mahvolur, havuz da mahvolur. Aa bak burada da küçük havuzu var.
Evet.
Ya anne çok güzel burası ya.
Evet, bir gün seninle kalmaya gelelim biz buraya ya. Ne dersin?
Anne çok güzel. Keşke bizim evimiz olsa.
Olur oğlum, neden olmasın?
E tam da daha yürüyüşler içinde evimize mi geldik? Dağdan dağa giderdik o zaman. Bize minibüs dağlar bizi e, arabayla buraya gelip de alır.
Çok güzel bir şey içi.
Evet, Çameli Bağ Evleri, e, Kar Restoran.
Anne neyi yok. O bizi satıyor.
Ay canım ya. Kedicik.
Kaç tane var?
Burada dört var. Çok güzel anlatıyor şeyde.
Şu çılgın Türklerden mi?
Heh, heh. Sonra. Heh.
Değil mi?
Çital'ın mağarasına giderken
Tarihte, tarihte ilgisi o kadar değil de.
Heh. Ya o adam Turgut Özakman çünkü şeyden Ankara'dan başlıyor, yürüyor yürüyor biz gibi. Ta şeye kadar, İzmir'e kadar yürüyüp gidiyor, oraları görüyor. Nerede ne yaşandığını köylerden not ediyor tabii.
Hacimli bir çalışma olmuş, zaman almış.
Evet, zaman abi zaten şeyi otuz iki yılda yapmış.
güzel bir yere doğru çıkıyoruz.
Yaşar Kemal İnceden
Anladım.
otuz iki yıl. dört sene.
Benim adım.
Hep kod.
Evet. Ev sahibimiz bu muymuş?
Ev sahibi bu.
<laughs> Evet, ev sahibimiz Sincap.
Sincap Bey.
Değil.
Sincap Hanım neyse.
Neyse ne yer ne içer. Adama yiyecek kaldı. Ee, Çamlık'ta. Şimdi Çameli'den geliyor.
Hey dostum merhaba.
Arkadaşlar Çameli gerçekten Çameli yani. yüzde yetmiş beş oranında çama sahiplik yapan bir yermiş. Böyle mis gibi bir havası var.
Arkadaşlar. Ne var orada? Ee, ya kırk dakika buradayım. kırk dakika. Abi yukarı açık ama. Geniş alan var. Mola için.
Önce arayalım.
Abi yukarı açık ama.
Zaten o mağara o kadar bir alan herhalde değil mi?
Saat oldu gezeriz. Sonra akşam altında
Efendim?
Yok gelmeyeceğim, burada duracağım.
<laughs>
Sen buradan korkarsın gelme diyor herhalde.
Öyle mi diyor?
Eyvah.
Ben buradan korkarmışım, gelmeyeyim. Bak sen. Efendim?
Yükseklik korkun varsa gelme diyor.
Ödüm kopuyor. <laughs> Ay. Biraz boşalsın da öyle. Ben de annemi arkada zannediyorum. Durdum orada, annemi bekliyorum.
Önde miymiş?
Öndeymiş. Boşuna arkaya.
Enerji depolamam lazım.
Ne yiyorsun? Snickers. Suya ihtiyacım var benim. Yo yo var bende. Sadece çantadan çıkarmaya üşeniyorum. <laughs> Evet. Şurayı çekeyim şöyle. Bakar mısın şuraların güzelliğine ya Rabbim. İşte doğa bu. Evet. Elif, ilk doğa yürüyüşün. <laughs> Evet.
Heyecanlı. Arkanı dönersen rahat olur.
Bunun bir de inişi var.
Evet, iniş daha kolay olur diye düşünüyorum.
Nereye çıktın sen? Ha? Tamam, çekiyorum. Mağara adamı Göktuğ. Tamam, şimdi mağara adamısın. <laughs> Esin, hangi ara girdin poz vermeye be?
Ve o dön.
Ha?
Bir şeyler yap. Ha. O dön. yüz seksen derece dön. üç yüz altmış derece dön.
Ha? Esin'i poz verirken çekiyorum.
Ah güzel. Tamam.
<laughs>
Tamam. Ar- Arka, be- arka belli olmuyor zaten. Oo.
Böyle bir manzara karşısındayız.
Çok güzel.
Böyle bir manzara karşısındasınız.
Evet. <laughs>
Kanalıma hoş geldiniz.
O senin kanalın değil. Annemin kanalı.
Çok epey çektim. Bir bak bir.
Evet arkadaşlar, bizim gezimiz bitti. Kanalımıza abone olup bizi takip ederseniz çok seviniriz.
Like atın.
Like da atsınlar. Evet.
O, o, o ağır iş. Bunu da like atın.
Ah, gözüm kaymış. Evet Göktuğ, söyleyecek misin bir şey?
Yani şu anda
Hı, hadi gidiyoruz ama araba çağırıyorlar.
arkadaşlar amacımız on bin like. Bunu yaparsınız.
Oo. <laughs> Tamam.
Yaparsınız bunu. on bin like amacımız.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.